Ee, arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video çekimiyle karşınızdayım. Ee, belki bilmiyorum ama bir videoyu ne zaman izleme şansınız olacak ya da ne zaman izleme durumunda kalacaksınız. Malum şu anda yaşadığımız ortam biraz bu koronavirüs dolayısıyla gerçekten insanların moralleri oldukça bozuk ve çoğu insan bir şekilde kendi evinde kapanmış durumda. Belki bunu yıllar sonra izleyen bir arkadaşımız hani böyle bir şey yaşadığımızı anımsatmak için bunu söylüyorum. Gerçekten insanların psikolojik durumları oldukça iyi olmadığını, iyi, oldukça kötü olduğunu ve iyi olmadığını düşünüyorum. Ben de en azından belki birilerine katkım olur maksadıyla bu videoları çekiyorum. Boş zamanlarımı değerlendirmek adına. Şimdi en son dört, dördüncü videomda soru çözümlerine devam etmiştim. Bugün size özellikle sıfır bölü sıfır, sonsuz bölü sonsuz durumlarında uygulayacağımız bu L'Hospital kuralı dediğimiz kuralla e, denklemlerin limit çözümlerine bakacağım. E, sizden bir ricam olacak. Abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşuna da basarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz şu. Bu arada yapıcı yorumlarınızı eğer olur ya, belki benim gözden kaçırdığım bir takım hatalar, sıkıntılar olabilir. Onların da, onları da yapıcı bir şekilde yorumlarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdi. Peki ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar şöyle bir soru. Basit sorular ama bunu L'Hopital'le nasıl çözdüğümüzle ilgili. Şimdi x üçe giderken x kare eksi dokuz bölü x küp eksi yirmi yedi diyelim. Tamam. Şimdi biz türev bilmiyorsak bunu ne yaparız? Tabii ki çarpanlara ayırırız. Ama türev biliyorsak ve verdiğimiz değer bize sıfır bölü sıfır veya bu sonsuz bölü sonsuz durumları için geçerli. Ne yapıyoruz? L'Hospital kuralı dediğimiz bir kuralımız var. Kural neydi kısaca? Verilen bir tane denklem herhangi bir A noktasına gittiğinde fx bölü gx gibi bir fonksiyonumuz olsun oranları. Ve bunun sonucu sıfır bölü sıfır ya da sonsuz bölü sonsuz oluyorsa biz bu denklemlerin payın türevini <clears throat> yazıp paya, paydanın türevini yazıp paydaya tekrar x gördüğümüz yere değeri yazacağız. Eğer sonuç bir, bir şey veriyorsa problem değil. Değilse sıfır bölü sıfır ya da sonsuz bölü sonsuz veriyorsa bir kez daha türev alabiliriz arkadaşlar. Bu tabi bunun bir şeyi sınırlaması yok. Ama amaç sıfır bölü sıfır ya da sonsuz bölü sonsuz oluyorsa.
A değerini yazdık. Baktık sayıysa o zaman soru bitiyor. Tamam. Şimdi sorumuzda da ona benzer bir durum. sıfır bölü sıfır olduğunu görüyoruz. O zaman kural neydi? Payın türevini alırsak iki x, sabit sayıların türevi sıfır. Paydanın türevi de üç x kare eksi sıfır. Limit x gördüğüm yere ne yazmam lazım? üç. Toparlarsak burada x gördüğüm yere üç yazarsak altı, payda üç yazarsak üç kere üç dokuz, yirmi yedi. Hatta sadeleştirebilirsek üçe bölsek iki bölü dokuz aradığımız cevap oldu arkadaşlar. Sanırım oldukça kolay. Çok da bir sorun olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci bir sorumuz. Limit diyelim ki x y'ye gidiyor ve x küp eksi y küp bölü x kare eksi y kare. Soru bu. Peki ne yapıyoruz? Yine dediğim gibi ilk etapta x gördüğüm yere y yazar. Yazmam gerekiyor. Yazdım, baktım sıfır bölü sıfır veriyor. Şimdi burada bazı arkadaşların kafaları karışmış olabilir ve de sorular da bu kadar kolay gelmez ama en azından mantığını anlamak anlamında söylüyorum. Yapmamız gereken değişken x, yani y de var burada ama biz kime göre türev alacağız? İlk parametremiz x olduğuna göre x'e göre türev almam gerekiyor. Bu durumda x'e göre türev alırsak üç x kare, y'nin x'e göre türevi sıfır. Paydaya baktık, x'e göre türev alırsak iki x, y sıfır. Limit x gördüğüm yere y yazacağım. Toparlarsam şimdi bunun sonucu üç x kare bölü iki x. Biraz da sadeleştirme yapılırsa eğer üç x bölü iki. Ama ne yapmam lazım burada? X gördüğüm yere arkadaşlar y yazmam lazım. Burada x yerine ben y yazarsam bunun sonucu üç y bölü iki oldu. Peki bir sonraki sorumuz şu. Limit x sıfıra sağdan gidince bir eksi kosinüs kök x bölü x nedir? Şimdi kuralını neden sıfıra sağdan yaklaşmışız? Şundan dolayı arkadaşlar, kökün içindeki sayı, daha doğrusu kosun içindeki kök x sayısında x'in tanımlı olması için sıfırdan büyük eşit olması lazım. O yüzden sıfıra sağdan yaklaşmamın sebebi o. Peki yerine yazdık. Kos sıfır birdi, bir eksi bir. Payda da sıfır, sıfır bölü sıfır. Peki ne yapabiliriz? Tabii ki L'Hopital'e başvurabiliriz. Şimdi payın türevi, birin türevi sıfır. Eksi kosinüsün türevi, içinin türevi, yazayım önce onu. Kök x'in türevi çarpı sinüs kök x'in sinüs kök x, ama biliyorsunuz kosinüsün türevi de eksi sin olduğundan şurayı artı yaptık. Bölü paydanın türevi bir.
Bu arada henüz şunun türevini almadık. Kök x yerine sıfıra sağdan yaklaştık. Toparlayalım. X sıfıra sağdan gitti. Yalnız sıfırı yazmamıza gerek. Kök x'in türevi neydi arkadaşlar? bir bölü iki kök x'te çarpı sinüs kök x, payda da biri var. Şimdi bir önceki dersimizde uyguladığımız bir mantığa geldi. Geriye ne kaldı? Sinüs kök x bölü iki kök x. Kural neydi? Sin x bölü x, sin x de sıfıra gidince buradaki oran arkadaşlar bir oluyordu şurası. E bir de yanında ikimiz var payda da. Cevabımız ne olacak? bir bölü iki. İsterseniz bir kez daha özet geçelim. bir eksi cos kök x bölü x'te x gördüğüm yere sıfır yazdım. Sonuç sıfır bölü sıfır oldu. Peki ne yapmam lazım? Payın türevini alacağım. birin türevi sıfır. Cos kök x'in türevini alırken önce içinin türevi çarpı cos kök x'in türevi eksi sin kök x. Başında eksi de vardı. Artı oldu. Kök x'in türevi halen burada. Cos kök x'in yerine de sin kök x payda bir oldu. Kök x'in türevi de bir bölü iki kök x de arkadaşlar. Çarpı sin kök x de duruyor. Bunu toparlayınca zaten gerisi oldukça kolay. Peki bir sonraki sorumuza artık geçebiliriz. Bir sonraki sorumuz şu. Limit x sıfıra gidince x artı arc sin x bölü sin iki x eşittir soru. Şimdi kural neydi? İlk önce verilen değeri yerine yazmaktı. Sin sıfır sıfırda arc sin sıfırda sıfır olduğundan sıfır artı sıfır bölü sıfır, yani sıfır bölü sıfır olduğunu görüyoruz. Peki ne yapmamız lazım? L'Hospital, bunu yazmıyorum ama kuralından, yani by using L'Hospital rule falan gibisinden. Bunu eğer uygularsak neydi kuralımız? sıfır bölü sıfır verdiği için payın türevi bir artı arc sinüsün türevi de arkadaşlar bir bölü bir eksi x kareydi. Bölü paydanın türevi de iki çarpı kosinüs iki x. Peki şimdi durum şu. X gördüğüm yere ben sıfır yazacağım arkadaşlar. Limit x de sıfıra gidiyor, unutmayın. O zaman ne oldu? Burası bir artı bir bölü kök içerisinde bir bölü cos sıfırda bir de iki çarpı bir. iki bölü ikiden cevabımız arkadaşlar bir olacakmış.
Peki, devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi biraz daha ilginç bir sorumuz var. Limit h sıfıra gidince bir artı iki h f içinde eksi f içinde bir eksi üç h bölü h eşittir soru işareti. Fakat bize bir de şunu da vermiş. F'in türevinde bir de üçmüş. Şimdi gördüğünüz gibi ortada fonksiyonun kendisi yok. Fakat bizim bildiğimiz bir şey var. Neydi o? Öncelikle h gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Yazalım. sıfır yazınca arkadaşlar burası ne oldu? F bir eksi buraya sıfır yazdık. F bir bölü h'a sıfır yazdık. sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunu anladık. Peki sonra ne yapacağız? Tabii ki L'Hospital kuralımız duruyor. Kural neydi? Payın türevi bölü paydanın türevi. Şimdi yazıyorum. Limit h sıfıra gidince payın türevi şu bileşke fonksiyonun türevi içinin türevi iki çarpı f'in türevinde bir artı iki h arkadaşlar. Eksi bunun içinin türevi eksi üç çarpı fonksiyonun türevi bir eksi üç h bölü bir. Biraz toparlarsam şunu ne oldu? iki tane f'in türevinde bir artı iki h artı üç tane f'in türevinde bir eksi üç h bölü bir limit h da sıfıra gidiyormuş. Şimdi yerine yazalım. <clears throat> Burada ne oldu arkadaşlar? Yapmam gereken toparladıktan sonra h gördüğüm yere sıfır yazacağım. Yazınca gördüğünüz gibi burası iki tane f türev bir artı üç tane f türev bir oldu. Payda da bir. Peki f kaç oldu sonuç? beş tane f türev bir oldu arkadaşlar sonuç itibariyle. Ama ben f türev birin üç olduğunu biliyorum. O zaman beş çarpı üç cevabımız on beş olacakmış. Sanırım <clears throat> anlaşılmıştır. Bir sonraki sorumuz o da şöyle bir şey. Limit x bire gidiyormuş. Ln x bölü kök içerisinde x kare eksi bir. Peki ne yapmamız lazım? X gördüğümüz yere bir yazacağız. bir yazınca ln bir bölü burası ln. Paydada da kök içerisinde birin karesi eksi bir. Ln bir sıfırdı arkadaşlar. bir eksi birden kök sıfır eşittir sıfır bölü sıfır. Ha demek ki ne yapmam lazım? L'Hopital'ı uygulayabilirim. Peki uygulayalım. Ln x'in türevi bir bölü x'ti. X kare eksi bir kök içerisinde ifadenin türevi de içinin türevi iki x bölü iki kök x kare eksi bir. Bu arada şunun büyük payda olduğunu X kime gidiyormuş? bire. Peki bunu biraz toparlarsak şu ikiler gitsin arkadaşlar. bir bölü x, bunu da ters çevirip çarparsam x kare eksi bir bölü bir kez daha x oldu bu. Çünkü bunu ters çevirdim. Burada da x de bire gitti. Şimdi toparlayalım. Ne oldu? Limit x bire gitti. Kök içerisinde x kare eksi bir bölü x kare. Şimdi x gördüğüm yere artık bir yazabilirim. Kökün içi arkadaşlar sıfır bölü bir. Cevabımız sıfırmış. Peki. Bir iki tane daha sorum var. Sonra bitireceğim. Bir sonraki sorumuz limit x bire gidince x çarpı kosinüs pi x artı bir bölü x eksi bir arkadaşlar. Peki ne yapmam lazım? X gördüğüm yere bir yazdım. bir yazınca cos pi eksi birdi. bir çarpı eksi bir. Burası eksi bir artı bir oldu. Paydaya da bir yazdım. bir eksi birden cevap sıfır bölü sıfır. Demek ki ne yapmam lazım? L'Hopital'e uygulayabilirim. Peki uygulayalım L'Hopital'ı şimdi. Payın türevi çarpım olduğundan dolayı şu üst tarafta. O zaman birincinin türevi bir çarpı kosinüs px artı cos px'in türevi de eksi pi çarpı sinüs px çarpı x artı sıfır bölü bir oldu arkadaşlar. Limit x de bire gitti. <clears throat> Toparlıyorum şimdi. Şimdi x gördüğüm yere bir yazarsam şunu farklı kalem kullanalım. Sinüs pi. Sinüs pi sıfır olduğundan şuradaki parçanın tamamı sıfır oldu. Peki cos pi. O da eksi birdi. Dolayısıyla eksi bir artı sıfır bölü birden cevabımız eksi bir oldu. Arkadaşlar son sorumuz. Bu hoşuma gitti bu soru. Umarım siz de beğenirsiniz. <clears throat> Soru şöyle bir soru. <clears throat> Şimdi diyor ki fx'i vermiş bize. X dört eksi üç x küp artı beş. Çok da önemli değil. beş x'den. Bize şunu söylüyor. Limit x üçe gidince f'in türevinde x eksi f türev üç bölü x eksi üç nedir? Soru bu. Şimdi bizim türevle limit geçiş noktasında bilmemiz gereken bir durum vardı arkadaşlar. Onları bir hatırlatalım. Şöyle bir formülümüz var. X eğer x sıfıra gidince fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır bana fonksiyondaki x sıfır noktasının türevi verir. Veya başka bir tanımlama, limit h sıfıra gidince Fx artı h eksi fx bölü x artı h eksi x. Burası ne oluyor? Direkt h oluyor. Bu kime eşit? Fonksiyonun x'teki türevini veriyor. Şimdi bizim durum biraz ilk yazdığımız eşitliğe benziyor. Ama bir problem var burada. Normalde türevleri verilmiş. Demek ki türevleri verilmişse bu ikinci türevde üç demektir arkadaşlar. Aradığımız hikaye bu. Çünkü normalinde türevi veriyorsa birinci türevde bu da ikinci türev demektir. Peki ikinci türevde üç nedir diye aslında soruyormuş. Şimdi fonksiyon burada arkadaşlar. Önce ne yapmam lazım? Fonksiyonun birinci türevini alacağım. dört x küp eksi dokuz x kare eksi beş. Bir kez daha türev alırsam eğer burası on iki x kare eksi on sekiz x oldu. Ha, aradığım şey ikinci türevde üç yazmaktı. O zaman on iki çarpı üçün karesi eksi on sekiz kere üç. üçün karesi dokuz. dokuz kere on iki yüz sekiz eksi üç kere on sekiz de elli dört arkadaşlar. Demek ki geriye elli dört kalıyormuş. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Limitle ilgili daha anlatacak bir sürü farklı konular var. Kendinize iyi bakın. Umarım bir katkı sağlamıştır size. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.